Derdimiz çok. Anlatmaya, çare bulmaya ise hem takatımız hem de vaktimiz yok. Bu videodaki derdimiz adalet. Hani bir gün herkese lazım olacak dediğimiz o adalet. Derdi anlatmaya Üstad Abdurrahim Karakoç'un şu şiiriyle başlayalım. Mevzuatlar kısıyor hakikatin sesini. Kulaklar sağırlaştı, lisanlar kör ve topal. Zorbalar talan etti adalet ilkesini. Dert yükü ağırlaştı, vicdanlar kör ve topal. Eğer bir işin temelinde bir çürüklük varsa onun üzerine en sağlam malzemeden bile kat çıksan kâr etmez. O bina çöker. Özellikle son yıllarda dilimizden düşmeyen, hergelenin bir parçasını kopardığı, bazı badem bıyıklı hergelelerin de delik deşik ettiği hukuk sistemimizle ilgili iki bin yirmi bir yılı reform ve yenilik yılı olarak belirlendi. Manşetlere döşendi. Günlerdir televizyon ekranlarında tartışma programlarında konuyla uzaktan yakından alakası olsun olmasın, her konuda konuşmayı, her konuyla alakalı beyanat vermeyi meziyet zanneden üç beş gazeteci tarafından konuşuluyor da konuşuluyor. Onlar için hukuk reformu demek siyaseten yargı önüne çıkan veya ceza alıp hapse atılan ajan ve teröristlere af çıkarma veya ekonomik olarak girdaba düşmüş olan o büyük iş adamlarını, şirketlerini ve dış yatırımcıları rahatlatma hamlesi olarak değerlendiriliyor. Lakin asıl reformun geçmişten bu yana var olan toplum düzeni ve ahlakına, insan ve kadın haklarına, şiddet ve istismar davalarına yönelik olması gerekmez miydi? Ha? Gözlemlediğimiz kadarıyla birilerinin beklentisi hukukun üstünlüğünden çok kişilerin özgürlüğünü baz almasına yönelik. Oysa ki ispat edilmiş hiçbir suç serbest bırakılmayı hak etmez. Egoyla, vehimle, madde etkisiyle veyahut öfkeyle işlenen her suç yargı karşısında cılız ve biçare kalmalıyken daha da besleniyor, semiz hale geliyor. Bu arada da insanlık hızla zayıflamaya ve kirlenmeye de devam ediyor. Acemi ellerde yoğrulan ve iyi pişirilmemiş bir adalet ekmeği yenmez. Katıksız, kara kabuklu, dura dura bayatlamış bir ekmek kimin işine dişine yarar ki? Ha? Ekmek her gün nasıl gerekliyse adalette her gün ve her an gerekli. Günlük, has ve taze, bir de sıcak bir rızık gibi muhtacız adaletin ekmeğine. Bu toplumun adaletle ısınır içi. Adalet bu kışın ortasında bir güneş gibi doğmalıyken üzerimize ayazda kalıp üşütmemeli insanları, dondurmamalı. Adalet halkın ekmeğidir. Yani nimettendir, nimetten. Bakarsınız bol olur nimet. Bakarsınız kıt. Bakarsınız doyum olmaz tadına. Bakarsınız tatsız, tuzsuz bir şey olur. Ama azaldı mı ekmek başlar açlık. Ve ekmeğin bozuldu mu tadı tuzu kıvamı millette de başlar hoşnutsuzluk. Görmüşsünüzdür gündemde. İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'nun kırk beş gündür hastanede tedavi gören annesinin fotoğrafı altına çirkin ve rencide edici bir yorum yapıldı. Veya dur şöyle net söyleyelim bu şeyi. Ahlaksız ve izansız bir kişi tarafından hasta yatağında derman arayan bir anneye galis küfürler edildi. Bunun üzerine de Süleyman Soylu bir bakan, bir siyasetçi olarak değil, yüreği yanan bir evlat olarak ve bu ülkenin bir ferdi olarak bu durumdan rahatsız olup o şahsı şikayet etti. Ve o şahıs mahkemeye çıkarıldı. Sonuç serbest bırakıldı.
Bunun üzerine adalete ettiği sitemde haksız mıydı Sayın Süleyman Soylu? Ha? Elbette ki değil. Çünkü suçlunun serbest bırakılması caydırıcı olmadığı gibi suçu destekler, suçluyu da haklı gösterir niteliktedir. Görüyoruz ki dostlar, yargının dili yumuşadıkça suçlular iflah olmuyor. Olmadıkları gibi de farklı farklı kisvelere bürünüp yarım bıraktıkları işi bitirmeye çalışıyorlar. Hukuk halkın üzerinde bir güç değildir. Suçun ve suçlunun üzerinde üstünlük kazanmalıdır. Bu yumuşak yargı dili işlenen suçları arttırdığı gibi bir de toplumu korkuya, endişeye, hatta umutsuzluğa düşürmektedir. Adalette ha zafer ha hezimet, ikisi de bir anlık olmamalı. Azamet şaha kalkmalı. Adalet heybetini haktan ve halktan yana göstermelidir. Hakimler duruşma ve mahkeme salonlarındaki kararlarını sanığın kendini aklama çabalarına göre değil, kanunda yazan madde doğrultusunda ve ülkenin iklimine hakim bir ön sezi ve ferasetle vermelidir. Adalet Bakanı Sayın Abdülhamit Gül de Sayın Soylu'nun annesine yapılan hakaretin ardından bir açıklamada bulunmuş ve verilen kararların, çıkan sonuçların kendisini de şaşırttığını ifade ederek tutuklama mümkün veya gerekliyken bu yola başvurulmadığını gördüğünü, kamu vicdanını yaralayan kararlara maruz kalındığını, kendisinin bile bu kararları eleştirdiğini, bu nasıl karardır dediği yüzlerce kararın olduğunu, kaynar kazanı biri birinin üzerine döküyor, serbest kalıyor ama süt kazanına giriyor, tutuklanıyor diyerek yargı sistemindeki düşüncelerini dile getirmiş. Ve sonunda da kimse benden yargıya müdahale etmemi beklemesin diye de eklemiş. Ama algı konusunda profesyonel olan tipler devreye girip olayı farklı bir boyuta taşımaya, mevzunun Süleyman Soylu'nun yaşlı ve hasta annesine hakaret eden şahsın durumu değil de sanki mevzu Adalet Bakanı ile İçişleri Bakanı'nın arasında bir kavga varmışa taşımaya çalışıyorlar. Yani mevzuyu saptırıp mevziyi dağıtacaklar. Ama biz bu oyuna düşmüyoruz. Mevzunun ne olduğunu gayet iyi biliyor ve o bilgiyle de mevzimizi savunuyoruz. Sonuna kadar da savunacağız. Siparişle tutuklama olmaz demek haklı bir ifadedir. Çünkü hukuk kendi mutlak ve hakkaniyetli kararını, kendi hükmünü uygulamalıdır. Boşluk doğurmamalı. Kişilerin müdahalesini beklememeli. Hatta nerede bir boşluk varsa orayı doldurmalıdır hukuk. Şunu herkes şöyle bilmelidir ki bizim derdimiz yargıya parmak sallamak değil, yargının suçluya salladığı eli sorgulamaktır. İtiraz hakkını kullanan kişilerden onuruna, şahsiyetine, namusuna ve hatta bedenine yapılan cürme karşı verilen o saçma kararlara kimse saygı duymamızı beklemesin. Böylesi bir cürmün neticesi serbest bırakılmamalı. Biz bunu saygıyla değil ancak tenkitle kınarız. Evet, biz adalet istiyoruz ama Avrupa'nın bize dayattığı bir adalet sistemini veya İsviçre'nin bizim Bağcılar'dan küçük nüfusa sahip bir eyaletinden aldığımız medeni kanunu veya Denize sadece küçük bir kapısı olan Almanya'dan aldığımız deniz ticaret kanununu değil veya mafyanın kol gezdiği İtalya'dan aldığımız ceza kanununu değil ve dünyadaki bütün mazlumları işkenceyle sömüren Fransa'dan aldığımız idari kanunla bu ülkede hak, hukuk, adalet aranmaz. Bizler dillere destan olan Hazreti Ömer'in adaletini istiyoruz. Evet, biz adaletli bir ülke istiyoruz. Bir ülkede adalet varsa insanlar başvurduğu ve talep ettiği adaleti bulmadan dönmemelidir. Bir ülkede adalet varsa muhalefet veya yanlıları, terör veya yanlıları hiçbir surette seçilmiş bir cumhurbaşkanına hakaret etmemelidir. Ülkesinin istihbari çalışmalarını ifşa etmemelidir. Bir ülkede eğer adalet varsa bir kadın suratı tanınmaz hale, bedeni iş göremez hale getirilmemeli ve bu şekilde ölüm ne zaman kapımı çalacak korkusuyla bekletilmemelidir. Bir ülkede adalet varsa eğer vekiller dokunulmazlık rahatlığıyla milletin iradesine belden aşağı, akıllara ziyan, sinsi ve yalan söylemlerde bulunmamalıdır. Bana bir şey olmaz rahatlığıyla halkın iradesi çiğnetilmemelidir. Hani diyor ya şair, söylesem tesiri yok, sussam gönül razı değil diye. Bakın dostlar, son dönemlerde yaşanan cinsel istismar ve kadına şiddet olaylarının faillerinin serbest bırakılması, sokaklarda o bıçak sallayan, sosyal medyada kabadayılık yapan faşist ruhlu insanları cesaretlendirerek ekmeğine yağ sürüyor ve adeta insan olsam ne yazar dedirtiyor adama. Evet, hukuktan beklentimiz büyük. Çünkü bu ülkede hukukun alengirli ellerden ve darbe zihniyetinden ötürü birçok değerli insan ipe götürülmüş ve şehit edilmiştir. Hukukun darbe almaması için adaletin zorbalığa, yanlışa, suça ve suçluya darbe vurması gerekiyor. Suçluyu salan değil, caydıran, bir davaya bakan değil, yargılayan, bir haksızlık karşısında susan değil, sorgulayan bir yargı eminim ki toplumun kanayan yaralarını iyileştirecek ve ceza davalarının muhakemesi daha da haklı yürütülecektir. Bu konuda Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da yeni reform sürecinde hukukun tüm ülkeye hakim bir iklimde olması gerektiğini vurgulamıştır. Bizim derdimiz çıkan sorunlara köklü çözümler getirilmesi, mevzuat hükümlerinde değişikliğe gidilmesidir. Her türden mahkemelerin gözetim ve denetiminin sıklıkla yapılması artık bir zaruriyettir. Hatta yamama bir yargı sistemiyle değil, sil baştan bize uygun, bizim değerlerimize uygun bir yeni yargı sistemi inşa edilmelidir. Bu sayede de şov ehillerinin hakaret söylemlerine ve yasa dışı fiillerine meydan okunacaktır. Adaletin oluğu suçun olduğu taraftan akmalıdır. Mahkeme ise mahkeme, kararsa karar, mevzuatsa mevzuat. Ne gerekiyorsa o yapılmalıdır. Eğer adaletin oluğunda bir çatlak varsa da o da acilen onarılmalıdır. Yani dostlar, siz siz olun, şu kısacık ömür hikayenizde adil kalın. Kalamıyorsanız da en azından adaletten yana taraf olun. Kalın sağlıcakla.